Günaydın herkese. Bugün günlerden salı. Tam oturdum kahvemi içiyordum. Sabah henüz kahvaltı yapmadım. Dedim ki neden bir günlük vlog çekmeyeyim? Bugün bir sürü işim var. Hepsini beraber yapalım. Bundan sonra böyle her şeyi beraber yapacağız. Daha çok vlog çekeceğim. Projelere falan da beraber karar veririz. Yani sanki benimle beraber yaşıyormuşsunuz gibi olacak. Çok eğlenceli bence. Bu arada mikrofon takmadım çünkü şu an evde olduğum için sesim gayet iyi geliyordur diye düşünüyorum. Sabah kalktığımda çok aç olmuyorum. Sizi bilmem ama ben öyle. O yüzden kahve içiyorum. Bitirmek üzereyim zaten. Hadi başlasın. Gün başlasın. Lucy de size günaydın diyor. Günaydın. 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 Senin suratını yerim. Şurada motif torbam ve burada Lucy'nin yatağında yatan bir tarçın. Lucy gelince rahatsız oluyor. Tarçın, bir poz ver yavrum. Poz ver, poz ver. Oo, seni yavrum. Çok pofidik oldu ya. Sehpamın üstünde doldurmuşum. Gene içinde doldurmuşum. Böyle biraz buraları da toplamak lazım. Bu açı güzel oldu değil mi? Yüzümü yıkayalım. Ee, şu çok güzel gerçekten. Ne zaman bunu düzenli kullansam cildim düzeliyor. Bir de kuru ciltler için şunu da, bunu bitirdim bu arada. Ee, yazın bunu kullandım. La Roche-Posay kuru ciltler için olanı. İkisi de kurutmuyor açıkçası. Ben kuru ciltliyim. Bioderma, Bioderma ne derseniz o da kurutmuyor. üç senedir kullandım. Minik Foreo, onu da kullanayım. Sürekli her sabah kullanıyorum zaten. Dişlerimi zaten sabah kalkınca fırçalamıştım. O yüzden tekrar fırçalamayacağım. Yüzümü sadece kağıt havluyla kurulayabiliyorum ya. Havluya geçmeye çalışıyorum, olmuyor. Şöyle. Ama bir yaprağı katlayarak kullanıyorum. Mümkün olduğu kadar az. Bu arada beni Instagram'dan takip edenler biliyor ama size de göstermek istiyorum. Bu dünyanın en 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 iyi kil maskesi. Gerçekten çok iyi. Kullandığınızda farkı göreceksiniz zaten. Siyah noktalara, gözeneklere vesaire çok iyi geliyor. Kokusu mükemmel. Kesinlikle en pahalı cilt bakım ürünüm bu olabilir. Ama sürekli indirimdeyken alıyorum. İlk başta küçüğünü alıp denemiştim. Bu büyük boyu yüzde elli indirime girmişti. Trendyol'da o zaman almıştım. Ee, size de tavsiye ederim. Hatta bazen işte, e, dört al iki öde falan gibi kampanyalar oluyor. Çok çok uyguna geliyor o zaman. Arkadaşlarınızla, ailenizle falan beraber alabilirsiniz. Linkini aşağı bırakacağım.
Yüzümü yıkadım. Tonik falan kullanmıyorum şu anda. Ee, L'Oreal Paris'ten günlük bakım kremini kullanıyorum şu şekilde. Bunu da linkini koyarım aşağı. Ben memnunum gerçekten. Bayağı güzel. Bu kırışıklara etkili bir krem bu arada. otuz yaş aldım. Henüz otuz yaşında değilim ama sorun olmaz diye düşünüyorum. Anneme de elli yaş olanını aldım. Ee, annem de çok beğendi. Düzenli kullanınca gerçekten cildiniz böyle daha doygun, daha tok oluyor. Şöyle boynumuza da sürelim. İnsanlar genelde boyunlarına krem sürmeyi unutuyorlar. Dişlerimi sabah fırçalamıştım bu arada. Yeni kalkmadım. Şu an saat on iki falan oluyor ama yeni kalkmadım. dokuzda kalktım. Şimdi artık acıktım, kahvaltı yaparım. Bu arada kargolar geldi. Trendyol siparişim. Onlara da beraber bakarız. Şunu da göstereyim bu arada, Instagram'da göstereyim. Şu durulanmayan Pantene'in saç kremi. Ben onarıcı ve koruyucu bakım kullanıyorum. Yine şampuan olarak da kullanıyorum. Şu saç kremi çok güzel. Saçınızı yumuşacık yapıyor. Onu da tavsiye ederim. Burada işimiz bitti. Şimdi buradan gidelim mutfağa. Şimdi mutfaktayız. İlk önce birkaç şey düzeltmem lazım. Su bitmişti. Küçük su almışım. Bir de bu neden burada? Niye burada? Tamam. Ee, mutfağın bu tarafını boyamam lazım ama hala boyamadım. Çünkü şu arkadaki kısmı düzenlemek için Ikea'dan almak istediğim bir dolap var. Ee, vakit bulup Ikea'ya gidip o dolabı alabildiğim zaman burayı da komple boşaltıp arkayı boyayacağım. Ama konumuz bu değil. Benim tatlış menemenlerime bakın. Kışlık menemen yapan kaç YouTuber'ız? Bana bunu söyleyin. Yemek YouTuber'ları hariç, siz değil. Siz zaten sürekli yapıyorsunuzdur. Şöyle minnoş kavanozlara koydum. Çünkü neden? Tek seferde yiyebileyim diye böyle büyük kavanoza koyduğunuzda, burada acur turşum da var bu arada. İnşallah güzel olur. İlk defa yaptım. Ee, bu kavanoza menemen koyduğum zaman çok büyük oluyor. O kadar menemeni kim yiyecek yani? Tost mu yapsam ya? Kaşar peynirim yok. Tost yapmayayım. Şöyle minnoş minnoş menemenler yaptım. Burada hatta domateslerim var. Dolaba sığmadı. Buzdolabım çok küçük. O yüzden sığmadılar. Şimdi bunları, bunlar şimdi burada dursun. Yapacak bir şey yok. Sen umarım atmamışsındır oradan. Atmamış. Tarçın. Şurada. İçeri.
Tarçın sürekli balkondaki kuşlara miyavlıyor. Ne yapalım? Çay yapalım. Çay. Çok güzel bir çay. Bunu çok seviyorum. Çaykur Altınbaş. Çok güzel. Tabii şu Ahmet Tea English Breakfast olanı. Kalbimizin prensesi. Annemle bunu keyif çayı olarak içiyoruz. Çünkü çok pahalı. Bu arada şu granolaların linkini de koyayım. Normalde ben granolayı kendim yapıyordum ama bunlar inanılmaz lezzetli. Ben indirimdeyken beş çeşidinin de olduğu bir paketi satın almıştım. Gerçekten hem çok uygun fiyata geldi hem de tatları çok güzel. Katkı maddesi vesaire de yok. Bunları çok beğendim. İlk defa satın aldığım bir granolayı gerçekten çok ama çok beğendim. Fiyatları da pahalı değil. İçinde de bayağı var. Benimkiler bitmek üzere. Size de link bırakacağım. Kendime de alacağım. Şimdi ben biraz bir yapayım yapayım ondan sonra görüşürüz. Şimdi kapatıyorum. Çünkü burada bir şey görmeyeceksiniz. Hazırladıktan sonra görüşürüz. Evet, kahvaltımda menemen, birazcık zeytin, biraz peynir ve dev bardağımda çay var. Gördüğünüz üzere bu arkadaş da bekliyor. Ve bu arkadaş da bekliyor. Bunlar hep bu şekilde kahvaltı yapıyoruz. Böyle. Ya siz yemek yerken yüzünüze bakan şöyle bir şey var ya. Sürekli bana da bana da bana da bana da. Sen mama yedin ama. Tamam, şu kahvaltı yapalım. Evet, şortu çok beğendim gerçekten. Ama Milla'da şöyle bir şey oluyor. Ee, kalıpları şortların hep küçük. Normalde ben Zara, Pull and Bear, Stradivarius vesaire hep otuz altı giyiyorum, tam oluyor ama bu şort otuz sekiz beden. İyi ki de otuz sekiz almışım. otuz altı olmazmış. Ama otuz üç liraydı ve gerçekten çok güzel. Size linkini bırakacağım. Beyaz siyah olanı da vardı. Ben pembe olanı tercih ettim. otuz üç liraya çok tatlı bir şort. Ee, ve ben beğendiğim şeylerin mevsimi olmaksızın giyiyorum. Yani bu şortu ne zaman giyerim? Seneye yazında giyerim. Bu üzerimdeki tişörtü birçok işte görmüşsünüzdür. Kolları şu şekilde vatkalı gibi duran tişörtlerden. Benim omuzlarım zaten geniş olduğu için bu tarz şeyler çok fazla giymiyorum açıkçası. Ama bu güzel, çok da geniş göstermedi. Böyle tatlı duruyor. Başka renklerinde alacağım. Beyaz aldım.
Biraz iç gösteriyor. Bunlar tabii ki beyaz bir şey bakın. Benim siyah sütyenim var şu an. Biraz hafif belli oluyor. Kumaşını o şekilde anlayabilirsiniz ama pamuklu çok güzel bir kumaş. Bir body daha aldım, onu göstereceğim. Geldim. Bir de şu üzerimdeki body'yi aldım. Bu body de gerçekten çok güzel. Ee, ama ben normalde işte Pull and Bear, Zara vesaire yine aynı şekilde bu tarz body'leri hep medium alıyordum. Ama bunu S alsam da olurmuş. Kalıbı biraz geniş. S alsam daha güzel. Ee, biraz daha yapışarak oturabilirdi. Ama biraz üstünüze çok yapışmasın. Böyle bakın bol bol duruyor. Böyle dursun istiyorsanız siz de medium alabilirsiniz. Benim üzerimdeki medium. Bu arada boyum bir altmış sekiz, kilom da elli sekiz elli yedi değişiyor ama o civarlarda. Genelde otuz altı giyiyorum. Şu kısmı da şöyle göstereyim, büzgülü. Bunu isterseniz açıp düz body olarak kullanabiliyorsunuz. Oo, şöyle. Hı. Bakın burayı şöyle düz çekebiliyorsunuz. Düz bir body oluyor. Yani şöyle güzel bence. Sadece anneme aldığım hırkayı çok beğenmedim. Çünkü kalıbı kötü ve en pahalı parça da oydu. Muhtemelen annem de beğenmeyecek ama inşallah beğenir. Beğenmezse onu iade edeceğim ama şort otuz üç liraya gerçekten çok kaliteli. Rengi falan inanılmaz güzel. Çok beğendim. Şorta mutlaka bakın. Bir beden büyük alın. Dediğim gibi ben normalde otuz altı giyiyorum. Bütün Stradivarius, Bershka, Zara'dır. Bu tarz markalarda otuz altı bana tam olurken Trendyol'un ürünlerinde genelde otuz altı yerine aslında straight leg şeklinde bir kot pantolonlar var ya, onlarda da otuz altı alıyorum. Trendyol'da oluyor ama şortlarında mı acaba bilmiyorum. Ee, diğer mavi kot şortum da bakın, hatta şu arkamda şurada gördüğünüz üzerimden çıkardığım az önce. O da mesela otuz sekiz otuz sekiz oluyor. O yüzden bu şort alacaksanız otuz üç T L'ye çok güzel ama bir beden büyük alın. Lucy arkamda yatıyor. Lucy ne yapıyorsun? Lucy? Surata bak, saçına ne oldu senin saçını? Saçını bir düzeltelim. Ne yaptın saçını? Bu arada şu sehpayı da hala almayan varsa sehpa çok güzel gerçekten, ben biraz doldurdum şu an. Ama güzel. Şöyle yastıklarımı göstereyim. Bunları anlattım size YouTube kanalımda. Kedi yatağını da anlattım. Tarçın orada yatıyor hep bu şekilde. Annem aldığım hırkayı da şöyle göstereyim. Hemen. Bakın şu şekilde. Şöyle güzel bir hırka. Böyle dize geliyor. Şimdi cime.
Böyle mi konuşsak? Böyle mi konuşalım yoksa kendime mi çevireyim? Şimdi böyle konuşalım. Ee, dışarısı yağmurlu zaten. Dışarı çıkmak gibi bir durumum yok. Hem vlog çekiyorum. Bakalım inşallah güzel olur bu vlogda. Ee, koltuğu falan buraları süpürüp topladım zaten. Oraları video çekmedim. Ee, bir kahve daha içeceğim. Ee, sonra odamı toplayacağım. Evdeki fazlalık olan her şeyden kurtulmaya çalışıyorum. Ee, fazla kıyafetleri falan hep kumbaraya atıyorum. Gerçekten bu süreç beni çok yoruyor. Kalabalığa artık dayanamıyorum. O yüzden kalabalıktan kurtulmam gerekiyor. Bir taraftan e, videosunu çekeceğim marka challenge projeler var hazır. Hatta böyle yarım azıcıkları kaldı. Onları paylaşmak için hazırlıyorum. Yine sonbahar geldi zaten. Eylül'ün sonuna gelmek üzereyiz ve Eylül için güzel e, projelerim var. Örgü projelerde, ev dekorasyonu projeleri de. Öyle işte bu kadar. Şortum çok güzel ama ya. Çok beğendim. Tamam, şimdi birazdan görüşelim. Bir de hemen şu çantayı göstereyim. Ee, bu da daha bu hafta geldi. Bunu Instagram'da paylaşmıştım. Zaten oradan görenler vardır. Stradivarius'un minik çantası. İçine ne sığıyor derseniz kartınız, paranız, anahtarınız, işte belki bir ruj, kolonya koyuyorum ben, küçük şişe sığıyor. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Ben bu tarz küçük çantaları kullanmayı çok seviyorum. Bayağı da bir şeyler sığdırıyorum ama telefon sığmıyor ki ben telefon zaten ya telefon çantasıyla ya cebimde taşıyorum. Bunu çok beğendim. Bunun linki de aşağıda olacak. üç farklı rengi var. Ben bordoyu tercih ettim. Şu şekilde de tutabiliyorsunuz. Böyle tatlış çantalara bayılıyorum. Bunu da göstermek istedim. Evet, akşam saatleri oldu. Saat yediyi gösterirken yemek yiyeceğiz. Hava yağmur yağdı diye hemen kış menüsü yaptım. Kış menüsü deyince aklınıza ne geliyor? Yorumları yazın. Çok merak ediyorum. Çünkü benim kış menüsü deyince aklıma kuru fasulye, pilav, salata, böyle e, beyaz soğanla falan, cacık ve turşu geliyor. Turşularım henüz olmadığı için turşu yok ama diğerleri var ve yemekte yalnız değilim. İsmail Y K bizimle. <laughs> Arda böyle geçen gün e, gözlüğüyle oturuyordu. Siz İsmail Y K'ya benzetmişsiniz.
Başkası bu şey normal zamanda da Robert Downey Junior'a benzetiyorlar.
Menüyü
Sağa sola belli olmuyor yani.
Evet ya, Arda'yı normalde Robert Downey Junior'a benzetiyorlar. Ee, bir de bu gözlükler var böyle sahnede taktığı. Onları taktığında da John Lennon'a benziyor. Böyle saçma sapan bir şey yani. <laughs> Kime benziyor bilemiyorum.
Hadi yiyek ya. Ver.
Tamam.
Bakayım. Oh, güzel kokuyor.
Hadi bir tadına bak bakayım, güzel olmuş mu?
Neyse dur kız, dur kız, dur kız. Çekil, çık oradan.
Şöyle masaya göstereyim.
Oo, şu şuna şu çok iyi gözüküyor.
Onunkine dereotu koydum. Çünkü ben dereotundan Allah günah yazmasını tiksiniyorum. Hiç sevmiyorum. Kokusuna bile dayanamıyorum.
Çok güzel kokuyor. Zeytinyağı da koymuş, görüntü olmuş.
Görüntü olsun diye zeytinyağı da koydum ilk defa bakın. Görebiliyor musunuz? Nasıl? Soframız böyle.
Güzel, mütevazi.
Hadi ye. Ben güzel yemek yapıyorum. Değil mi?
Çok çok, kesinlikle.
Güzel olmuş.
Biraz bana bana göre biraz tuz eksik ama ben biraz tuzlu yerim biliyorum şunun.
Ha, tuz olabilir.
Fasulyenin ama pilavın değil.
Tuz olabilir. Fasulye çok olmasın üzerine atarız nasılsa diye şey yaptım.
No problem. Ama ben ben tuzlu yerim, severim yani tuzlu yemeği.
E, Arda normalde bana göre biraz tuzlu yediği için tuz konusunda pek a, anlaşamıyoruz ama hatta ben de bakayım.
Hmm. Oğlum sen muhtemelen hiç atmayacaksın.
Atacak mı?
Sen muhtemelen hiç atmayacaksın tuz.
Aynen. Ben atmayacağım. Ben kendime göre yapıyorsam. Ne yaparsanız yapın ilk önce kendinizi düşünün. Bunu da buraya yazın. Annem hep öyle der. Sonuçta kadının bazı bildikleri var demek. Önce kendiniz, sonra sevdikleriniz. Önce kendiniz, değil mi?
Ben de öyle derim abi.
Ama sen önce beni sonra kendini düşüneceksin, değil mi?
Hayır.
Evet, iş güzel bir insanım. Neyse, bir de size yemek yerken ki vazgeçilmezimizi göstereceğim. Bu. Ya bu mama yiyor doymuyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Yemek yiyoruz bu şekilde. Bu burada, bu burada, sürekli burada. Bu arada şu kaselerim de gerçekten çok güzel.
Öbürü de buradaydı değil mi? Ha, su içmeye gitti.
Bunu yemek takımı olarak. Bu kaselerim güzel değil mi ya? Yazısıyla falan çok şık durmuyor mu?
Hı hı. Hı hı.
Bunun takımını alacağım. Bence mantıklı. Bir de tek tek satılıyor. Linkini aşağı bırakırım. Neyse şimdi yiyelim. Ertesi gün oldu ve önemli bir şey yapmadım. Aslında bu vlogda A V M'ye falan gideriz diye düşünmüştüm. Dışarı falan çıkarız diye. Ama yağmur olduğu için iki gündür. Bugün de yağmur var, dün de yağmur vardı. O yüzden maalesef şey olmadı. Dışarı falan çıkamadık. Böyle benimle evde geçirdiğiniz bir vlog oldu. Vloglar konusunda henüz acemiyim. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Sürekli bir şeyler öğreniyorum. Umarım hoşunuza gider. Beraber geçirdiğimiz bir buçuk gün oldu diyebiliriz bence. Çünkü şu an ikinci gündeyiz ve akşam olmadı. Dışarıda çok güzel yağmur yağıyor. Bunu giydiğime bakmayın. Hava soğuk değil. Sadece az önce annemle görüntülü konuşurken balkonda, e, balkon serin de askılıyla biraz ürpertiyordu. O yüzden bunu geçirdim üzerime. Yoksa şu an sıcak oldum mesela. Çıkaracağım biraz da. Bu arada sonbahar geldi. Şöyle bal kabaklı kupasına da geçiş yaptık. Az önce unutmuştum. Bak şimdi aklım. Hı. Ee, Eylül ayında en çok göreceğimiz şeylerden biri bal kabağı, biri de Halloween. Halloween temalı şeyler çıkacak. Cadılar Bayramı.
Cadılar Bayramı şeysi o kadar çıkıyor madem şeker de toplayalım. Bunu hiç anlamış değilim ama neyse. Ee, bu arada şunu da ipucu olarak göstereyim. Ee, bir sonraki marka challenge videomuzun ipucu. Bu motiflerden yapabilirsiniz. Eğer bu motiflerden yapıp marka challenge'ımı yapmak isteyen olursa kaç tane yapacağınızı aşağı açıklamaya yazarım. Şu an hatırlamıyorum ezbere çünkü çok güzel bir marka challenge. Sevdiğimiz markalardan belki renklerinden dolayı hemen tanıyanlar olmuştur diye düşünüyorum. Tarifi Zara saç bandı videosunda var. Onu da bu yukarılara ve aşağı koyarım. Oradan bakarsınız. Bu arada yüz bin abone olmamıza da çok az kaldı. O yüzden yüz bin abonede size güzel bir hediye vermek istiyorum. Kendi yaptığım bir şeyler olabilir. Böyle bir hobi seti gibi bir şey olabilir. Veya sizin öneriniz varsa aşağı yorumlarda yazabilirsiniz. Şu da yanlış algılanmasın. yüz bin aboneye ulaştığımda bir çekilişle hediye veriyor olacağım. Yani yüz bininci aboneye değil. Çünkü böyle algılayanlar var. Abonelikten geri çıkıp yüz bininci abone olarak geri abone olayım diye garip mesajlar atanlar oldu. Öyle bir şey değil bu. Yani yüz bin abone olduğunda öyle bir çekiliş yani arada bir. Çünkü e, YouTube'da yüz bin abone olmak bildiğiniz üzere bir güzel bir şey yani. Neden güzel bir şey? Kocaman bir aile olduk. Böyle sayılar kaldı. O yüzden bu çok mutluyum. Umarım böyle çok ilerleyen senelerde bu videonun şu anını izleyip böyle ya yüz bin abone olduğumda ne kadar mutlu olmuşum falan deriz. Bilmiyorum. Neyse uzatmayayım. Bu vlog burada bitsin. Ben şimdi e, marka challenge videosu, iki tane marka challenge videosu var. Biri bu, bir tane de çanta var. Onları hazırlayacağım. Hava kapalı olduğu için çekim yapamam ama en azından örülecek kısımları örüp bitireyim ki hava açıldığında, yarın muhtemelen açılır diye ümit ediyorum. Hava açıldığında hemen şipşak editlerim, o kısımları çekerim falan filan. Bu şekilde yaparız. Tamam o zaman kendinize iyi bakın. Bu tarz vlogları seviyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hadi görüşürüz. Bay bay. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız da şuraya koydum.